Merhaba değerli Trabzonsporlular, kanalıma hoş geldiniz. İlk üç maçın genel bir değerlendirmesini yapalım kısaca. Deyim yerinde ise kör topal üç maçta üç galibiyet alındı. Sadece son maçta ilk yarısında iyi oynadık. Diğer maçlarda idare ettik durumu. Evet, kadromuzda tecrübeli, değerli, e, genç, geleceğe parlak oyuncular var. Fakat bir gerçek var ki o da tüm takım oyununu komple etkiliyor. Oyun kurucumuz yok. sekiz numaramız yok. sekiz numara nedir? sekiz numara topu ayağına aldığında takım arkadaşlarına güven verir. Oyunu kurması beklenir. Ee, hem defansif anlamda hem hücum anlamında takıma katkı sağlar. İyi gol pasları atar. Takımı ateşler. Takımın saha içindeki lideridir. Yani Uğurcan'ın kaptanlık pazı bantı takması farklı bir şey. Saha içi liderliği e, çok farklı bir şey. Bu oyuncu eksik, lider oyuncu eksik ve Fatih Hoca da bunu her röportajında altını çizerek söylüyor zaten. Bir Sosa, Hamşik, Colman bu tarz bir adamımız olmak zorunda. Ve sadece bu eksik değil yani. Stoper de eksik. Savic geçen sezon biliyorsunuz, geçen sezonun yarısında sakattı. E bu sene de Savic, Batagov ikilisi var. Çok iyi oynuyorlar tamam. Ama olası bir Savic sakatlığında kimi koyacaksın oraya? Altyapıdan oyuncu koy, eyvallah, bir şey demem. Ama senin hedefin yukarılara oynamak. Elinde Serdar Saatçi var ve onu hiç kullanmıyorsun. Geçen sezon Mendy'yi kullanıyorduk biz stoperde. Belki de Mendy'nin performansının düşmesinin sebebi de bu. Mendy stoper oynadı yani. Orta saha oyuncusu. altı numara oyuncusu. Ama kendisini sürekli stoperde buldu. Bence Trabzonspor'un stopere de ihtiyacı var. Bunlar dışında e, yeni transferler Olaigbe, Folcarelli'yi de yeni sayıyorum. Augusto, Pina, Onuachu gerçekten iyi performanslar sergilediler. İlk maçta Kocaeli maçında son on beş dakika bu hmm, inanılmaz bir baskı yedik ve baskıyı kıramadık. Eyvah dedim, yani bu takım ne yapacak?
Ama galibiyet moral oldu tabii. İkinci maç Kasımpaşa maçı biraz daha iyiydik. Ee, Kasımpaşa da bizi zorladı tabii ki. Ee, üçüncü maç Antalya maçına çok iyi başladık ama o orta sahamız işte Folcarelli. Folcarelli götürdü orta sahamızı. Okay evet çok savaşçı, çok mücadele etti ama topu ileri taşımada kesinlikle e, Folcarelli. Folcarelli de sakatlanıp çıkınca e, Antalyaspor'a karşı da zorlandık. Ama son maçta daha toparlamış bir Trabzonspor vardı. Bolca şut çekti, denedi, uğraştı, atak organizasyonları geliştirmeye çalıştı. Zaten ortadan gidemediğimiz için toplar hep Zubkov, Olaigbe'de toplandı. Ee, Zubkov'da daha çok toplanıyor. Neden? Çünkü oyuncular ona daha çok güveniyor. Güvendikleri adama pas atıyorlar. Ama şöyle ilk on bire baktığımda kötü oyuncumuz yok. Augusto, Olaigbe, Pina, e, Savic, Batagov, Uğurcan, yani herkes iyi performanslar sergiledi. E, oyuna sonradan giren Visca e, verim alamadık. E, açıkçası ben Visca'dan çok bir performans beklemiyorum ama yine kadromuzda e, şampiyon kadromuzun oyuncusu. Şampiyonluk senesi büyük katkılar sağlamıştı ama tabii Trabzonspor böyle duygusal bakmamalıydı. Yani geçen sezon sözleşmesini yenilerken biraz daha düşünmeliydi, yenilememeliydi. Ama şu an bizim oyuncumuz evet son on dakika, on beş dakika belki oyuna girip bir iki hareketiyle maç koparabilecek bir oyuncu. Diğer bir konu Muhammed Cham. Muhammed Cham ve Mendy'yi de bence hoca hani kafasında silmiş gibi gözüküyor. Ha şöyle silmiş, Fatih Tekke bizim efsanemizdir. Bizden daha çok Trabzonsporludur. E, Trabzonspor'un parasını çarçur etmez. Bu adamlar e, eğer takımda kalacaksa bu adamları kullanır, bu adamları cesaretlendirir, oynatır, parlatır ve e, satılmasına yardımcı olur. Orası kesin. Ama hoca istediği oyunu, istediği organizasyonları yapabilmesi için hani farklı oyuncular istiyor. Talebi bu yönde. İnşallah bu talep karşılanır yönetimden. Gelecek hafta Samsunspor'la oynayacağız. Yine evimizde oynayacağız. Bu büyük bir avantaj. Çünkü Samsunspor, Fatih Hoca'nın da dediği gibi sert bir takım, güçlü bir takım. İyi oyuncuları var. Uzaktan iyi şutlar atabiliyorlar. İyi atak organize ediyorlar. E, defansta çok fazla açık vermiyorlar. Ama her şeye rağmen Trabzonspor kazanmalı. Ee, bir Karadeniz derbisi diyoruz biz buna, Samsunspor maçına. Ee, Samsunspor geçen sezon e, ligi iyi bir konumda bitirdi. Kendilerini tebrik ediyorum. Ee, hani taraftarlarıyla bazen <laughs> ters düşsek de Samsunspor Karadeniz'in takımıdır. Ee, ben güçlü olmalarını hep isterim. Aramızda bir rekabet olsun isterim. Hatta rekabeti daha da arttırarak İstanbul takımlarına karşı Daha güçlü olmalarını, daha çok maç kazanmalarını isterim. Hatta Rize Spor'dan da bunu isterim. Karadeniz takımlarıyız biz. Biz Trabzonspor'uz, abiyiz, Anadolu'nun abisiyiz. Biz elimizden gelen yardımı yapmalıyız bu takımlara. Aynı şekilde onlardan da yani karşılık beklemeden aslında yardım yapmalıyız. Oyuncu verilmesi gerekirse, kiralık oyuncu istiyorlarsa bu talepleri hep karşılamalıyız. Karadeniz takımlarının güçlü olmasını ben istiyorum. Her ne kadar o takımlar bizi, <laughs> taraftarı bizi sevmese de, sövse de önemli değil. Trabzonspor çok büyük bir kulüp. Herkese abilik yapabilir.